Ben sordum, orada file bindin mi? Bindim dolaştım dedi. O zaman tamam.
Ne o?
Başka şey anlatmaya gerek yok.
File.
File ha ha.
Bindin mi file?
File de bindik. Bindik canım.
Oo iyi.
Benim küçüklükten beri hayalimdir Hindistan'a gitmek. Sırf Hint kızlarından sebep.
Bir hafta sonra kaçarsınız.
Hazırız. Sonra alırsın yani. Yani gürültü olacaksa hemen al o zaman. üç, iki, bir, sıfır.
Hemen alıyorum, kaçıyorum. Kaçtım.
Furkan kim ya?
Okuyorum. Tek kişilik bir dünya. Dünyaya garip geldim. Yurdum kendi içimde. Durmadan kemiriyor kurdum kendi içimde. Dostsuz, dostsuz diyenler gelsin, karalayanlar silsin, hakimler nereden bilsin, derdim kendi içimde. Hekimler nereden bilsin, derdim kendi içimde. Ay doğar, ay batardı, yürek güm güm atardı, boy boy putlarım vardı, kırdım kendi içimde. Değersizlik, değersizlikmiş değer, kul kula boyun eğer, dünya zindanmış meğer, girdim kendi içimde. Herkes hazine arar, berberler perçem tarar, kerhanesinde zarar, gördüm kendi içimde. Rahim bir mülk sahibi, dışlamaz bu garibi, durmuş denen saati kurdum kendi içimde. Övünmek ahmaklıktır, dövünmek korkaklıktır. Aşk ise hep yanmaktır, girdim kendi içimde. Ey canlar, ey canlar, ay yoldaşlar, bu telaşa nerede var? Çirkinliklere duvar ördüm kendi içimde. Ördüm kendi içimde.